Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi sizlerle beraber pantolonumuzu yaparken kesim videosunu ayrı olarak hazırlayacağımı söylemiştim. Bu kesim tekniği sadece ve sadece bunu özel değil. İstediğiniz örgü tekniğinizi bu şekilde sonlandırmak elinizde. Şimdi ipimden bir miktar kestim. Bakın. Ee, ben şöyle arkası geniş bir iğne kullanıyorum. Nedenine gelince diğer e, yün iğneleri biraz daha geniş oluyor. Onun açmış olduğu şeyi istemiyorum açıkçası. O yüzden bu genişlik ideal benim için. Sadece arkasından ipimi rahat geçirebileceğim bir iğnemiz olsun yeter. Katları açılabiliyor. O yüzden şöyle hafif elinizle düzelttiğiniz takdirde sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bakın, önemli olan ip yürüsün. Şimdi yapacağımız işlem şu. Hep şu iki ilmek arasında işlemimiz olacak. Şöyle biraz daha netleştireyim. İğnemi şiş gibi düşüneceğim. Ne yapıyorum? Bu şekilde yaptığımda ters örgü, şu şekilde dışarıya doğru verdiğimde de düz örgü mantığıyla gideceğim. Şimdi yaptığım işlem iki ilmeği bir şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Aldım, ipimi geçirdim. Henüz ilmeklerimi çıkartmadım. Şöyle ilk birkaç evrede tutarsınız. Sonra baştaki ilk ilmeğimi şu şekilde dışarıya doğru geçiriyorum. İpimi düzeltiyorum. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. Daha sonra sıradaki ilk iki ilmeğimle işim. Şimdi tekrardan yaptığım işlem iki ilmeği bir alıyorum. Bakın. Aldım. İpimi yürüttüm. Daha sonra baştaki ilk ilmeğimin içerisinden şu şekilde geçirdim. Şöyle. Bir daha göstermek istiyorum. İlk iki ilmek ve baştaki ilk ilmek şeklinde. Bu şekilde bütün ilmeklerimi ne yapacağım? Keseceğim. Yakada, kol kenarlarında, paçada, aklınıza gelebilecek her yerde bu sonlandırma tekniğini çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.
Bu arada sadece bu video ile bizleri takibi alan arkadaşlar, biz bebek pantolonu örüyoruz. Burası da onun bel kısmı. Eğer örmek isterseniz birinci videosu zaten bebek pantolonu hastane çıktısı şeklinde hemen videolarımın içerisinde bulunuyor. Şöyle birkaç tane daha göstereceğim. Daha sonradan ön taraftaki görüntüyü daha net göreceksiniz. İyice açılmış halini. Şöyle bakın. Gayet hoş duruyor. Normal e, şiş ile kesim, iğne ile kesim bu şekilde. Hangisi hoşunuza gidiyorsa bakın, hangisini kullanmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Ben sarıyı bu şekilde kesmeyi uygun buluyorum. Şimdiden kolay gelsin hepimize. Hemen pantolonun ön videosu için tekrardan görüşeceğiz kısmet olursa.